Bir Serdar Ortaç şarkısıyla herkese halo. Bugün e, Alman marketi gezeceğiz. Fiyatları biraz Türkiye ile falan karşılaştıracağız. O zaman markete girelim ve başlayalım.
Yapsak acaba ya?
Bunlar genelde Türkiye'de donuk olarak bulunuyor.
Tutar bence.
Hani ben bu şekilde çok fazla görmedim.
Bizde bunlar yok.
Ee, burada da fiyatlarını böyle çekiyorum.
Ya var da şey olarak var, paketli olarak var genelde.
Donuk frambuazları en son böyle bir otuz lira tarzı bir fiyata almıştım. Ama şu anda çok daha pahalanmış.
Bunların fiyatlarının bu kadar düşük olması.
Avokado nerede? Şu.
Şurada bir
Yok yok. Ha evet buradaki.
Burada da fırın bölümündeki şeylere bakıyoruz.
onun yerine.
Kruvasanlar var. Kruvasanlar Türkiye oranla hani böyle daha büyük ve daha dolgun yapılıyor.
Kruvasan daha sonra şey yaparız.
Ben o yüzden çok seviyorum.
Gel şuradan dönelim. Jelibonların hepsini alamıyorsun. Üzerinde vegan yazanları alabiliyorsun.
Niye?
Diğerlerinin içerisinde domuz jelatini var.
Oha. Aa, Türk şeyleri de var Haribo.
Aa, koy onu. Şunlardan hangisinden alalım? Şu şu soğan alalım.
Var. Ve protein barlar var. Protein barlar iki kırk dokuzmuş. Şık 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 şık. Şu yoğurtlar da çok güzel duruyor.
Brokoli aldım. Brokoli sever misin?
Severiz.
Bak şunları da ne yapıyorlar biliyor musun?
Neyi?
Şunları. Brötchen'ın arasına koyuyorlar. Böyle mini ekmeğin arasına koyuyorlar. Sıkıştırıyorlar. İçerisi marshmallowlu. Marshmallowlu çikolatalı ekmek oluyor. İstersen denemek istiyorsan al.
Marshmallow çok sıcak değilim şu anda.
Ben de değilim.
Sen de mi değilsin?
Oğuzhan seviyor ama.
Aynıyız.
Dur şunu seviyorum. Şu naneli şeker. Yanındaki de karpuzlu.
Ay. Bunlar ne? Aa, çok iyi. Güzel oluyor mu bunlar? Baksana bunun böyle olması ne kadar iyi. Araya şeyler. Çok hoş bunlar. Şu ne? Peanut butter.
Aynen. bir seksen dokuz.
Bizde ne kadar? otuz lira falan bizde. Full şey mi?
Bunlar da böyle hazır yemekler. bir yetmiş dokuz euro. Ee, yan tarafta da pizza var, onları çektim. Hani bir nokta yetmiş dokuz, iki euro, bir buçuk euro tarzı bir fiyata bu şekilde bir öğününüzü tamamlayabiliyorsunuz.
Var var. Ve fiyatları böyle.
Bu şekersizmiş.
Ben vanilyalıyı deneyeceğim.
Ohne Zuckersatz diyor. Şekersiz. Bir de bakayım.
Proteinli mi ama? Hayır değil. Bunu alalım, bu güzel duruyor.
Böyle bir atıştırmalık tabağının fiyatı da üç euro.
Mesela bunun fiyatı ne kadar böyle bir üç liraydı aslında.
Böyle şarabın yanına falan açmak için bence çok güzel.
Bunlardan
Biraz ileride içki fiyatlarını da göstereceğim.
çok belli ettik. Aa, böyle yoğurtlar da varmış. Mesela full vanilyalı. Bu da bir altmış dokuz. Bence iyi bunlar bayağı fiyatı. Bayağı... Bu ne? Cheddar.
Bir ara bu tarz akım tarzı bir şey vardı. Kokonat suyu, e, ve meyveler, kırmızı meyveleri böyle, e, birleştirip yiyorlardı. Bunu da denemek istiyorum. E, burada vegan sütler var. Ve vegan sütlerin fiyatı beni benden aldı. Çünkü ülkemizde tüketmek çok zor.
Badem mi? Şunu mu alalım? Kokonat mı?
Ben anlamam.
Bademle çok güzel oluyor.
O zaman şundan alalım. Şu bademli, bir de şeyli şekersiz. Ohne Zucker.
Şekersiz olmasına gerek yok ya. Normal badem sütü alabilirsin.
Bir de bu vegan. O vegan değil.
Tamam. Bundan alalım o zaman. Latte'yi şey yaparız. Bademli. Tamam. İçmiyoruz ama yine de gösterelim bunları da.
Biz çok alkol tüketen insanlar olmadığımız için fiyatlara tam olarak hakim değilim. Ee, ama Türkiye'ye kıyasla hem çok daha fazla çeşit var hem de gördüğüm kadarıyla daha ucuz. Bu tarafta likörler var, e, alt tarafta viskiler var. Sonraki tarafta da şarapları çektim. Bu şekilde kısa bir alkol turu yapalım.
Şöyle. Gel.
Lan buzdolabı poşeti vardı burada. Telefon nerede?
Şurada.
Hani? Nerede?
Şurada. Buzdolabı.
Bu e, ahududulu, e, zitrone, limonlu
Bakalım kaç gram protein oranları bunların?
yazıyor önünde.
Aa, on üç gram. Bayağı iyi bence.
Bu Weiße Schokolade beyaz çikolatalı ve bademli.
Burada diyet yapmak daha kolay sanırım.
Yani. Güzel.
Sıra bekliyoruz. Abi salatanın büyüklüğü beni benden aldı. Çok büyük bu.
Elini alıp gösterme bari.
Hı? Şimdi durun aldıklarımızı gösterelim. Bir de ne kadar tuttuğunu gösterelim.
Sehr verehrte Kunden, wir schließen Kasse eins.
Al salata.
Bitte legen Sie keine weiteren Einkäufe mehr auf das Kassenband.
Abi çok büyük.
Vielen Dank.
Ne oluyor? Aa, vodkalara bakın. Gizli gizli cebe atayım bir tane.
Bırak onu.
Unutmazsınız inşallah.
Ya normalde eşimle geliyordum buraya. Hep böyle size denk geliyorduk.
Aa, baksana bu patlamış. Yeni.
Aa, yeni geldi İstanbul'dan.
Merhaba.
Merhaba. O yüzden böyle her şeyi telefonla Instagram'a koyuyor değil mi?
O da evet ben çekiyorum. Ay,
Boring.
Aha. Yap yap.
Bu kadar şey aldık.
Ve kasiyerimiz de Türk çıktı.
Türk çıktı aynen.
Niye olmadı?
Heh, İstanbul'a selamlar buradan. Değil mi? <laughs>
Nerelisiniz? Memlekete selam yolluyorlar genelde.
Aynen ben e, Şerefli Koçsar Ankaralıyım.
Aa, Ankara'da mısınız? Şu anda fişimi dağıtma.
Tamam al. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Ve burada market turumuz son buluyor. Bir sonraki market turunda veya başka bir şeyde görüşmek üzere. E, tüm aldıklarımıza yirmi bir seksen ödedik toplamda. Zaten aldıklarımızı da az çok gördünüz. Herkese çok çok öpüyorum. Bay bay.